Merhaba arkadaşlar. Başarıya ulaşmanın yolları her zaman bilinen yollardan geçmez. Bu videoda keşfedilmemiş beş farklı niş konuyu ele alıyoruz. Bu niş içerikler sayesinde hem rakiplerinizden hem de yeni kanal açacak olanlar zirveye çıkabilir. Eğer az bilinen ama büyük fırsatlar sunan içerikler ilginizi çekiyorsa bu video tam size göre. Hadi gelin bakalım şu beş niş içeriğimizi hem analiz edelim hem de neler yapmışlar onları görelim. Şimdi bir tane arkadaşımız büyük ihtimal ekonomiyle, borsayla, Warren Buffett'ın meşhur sözleriyle büyük ihtimal bakın konuşma kesitlerini almış. Hemen bir tıklayacağım. Sesi kısıyorum. Kanalımda bu figürleri nasıl yapacağınıza kadar var. Geçmiş yayınlarıma dönerseniz bunları da yapıp çizip bu şekilde de anlatımlar sunabilirsiniz. Bir de dipnot vereyim size. Ne diyordum ben? Bir, neler yapmış? Mesela bir kanal analizinde bakın bir tane grafiksel yönden başlamış anlatmaya. Altyazıyı da açtım. Küresel piyasaları büyük ihtimal anlatıyor. yüzde elliden fazla düşüş yaşandı. Fallout sekiz nokta yedi milyon iş kaybıyla acımasızdı. Amerika'nın büyük ihtimal finansal durumlarını anlatıyor. Al arkadaşımız da burada konuşmasını yapıyor ve buradaki kesiti almış ve bu adam para kazanıyor. Alın size Buffett. Alın, komple Buffett'ın sözlerini almış ele. Burada da figürleriyle iki bin sekizde iki bin yirmi dörde ne kadar herhalde gelirinin arttığından bahsediyor. Bir tanesini analiz ettim ve ne kadar ne kullandığını burada görsel olarak bakarsanız siz de internette araştırarak bu şekilde aslında görselleri oluşturup yayınlayabilirsiniz. Şimdi ben bunun gerçek sesi olup olmadığına bakacağım hemen. Onu merak ettim.
I can't believe this right now.
Evet, bildiğimiz bir de gerçek sesini kullanmış. Şimdi kaç para kazanıyor bir de ona gelelim. Meşhur ortalama kazancına bakalım. Rakip kanalları da aynı isimle açmış, dikkat edersiniz. İstemiyorum. Azımsanmayacak kadar güzel para kazanıyor. Ve ne kadar abonesi var? Büyük ihtimal bunun sponsorlukları da vardır gibi geliyor. yüz on iki bin abone, beş yüz videoda yüz on iki bin abone. Ben önceki yayınlarından da niş içerikleri yayınlarken abone ile video arasında hep paralellikten bahsettim, kıyaslamasından bahsettim. Burada da sadece size bir örnek vermek istedim. beş yüz video yüz on iki bin abone derseniz ki çok az. Evet, bu konuda haklısınız ama kazancı A B D olduğu için bence makul düzeyde güzel para. Bizim T L'ye çevirdik mi güzel para? Belki kendisi için güzel para olmayabilir. Şimdi direkt ikinci kanalıma geçiyorum.
Bu kanal bildiğimiz seyahat kanalı diyeyim size. seksen üç videoya dört yüz otuz iki bin abone. Yani bir ekonomi kanalına bakın. iki, seksen üç videoya dört yüz otuz iki bin aboneye bakın. Şimdi bunu Türkçeleştireceğim size. Hemen kısa. Çoğu insanın ziyaret etme şansı bulunmadığı ana yollardan uzak şehirler ve kasabalar hakkında bilgi veriyormuş. Direkt paragrafını okudum, ilk satır. Videolara bakıyorsunuz, on bir gün önce on üç bin abone. Bir ay üç yüz yetmiş dört bin kişi. iki ay önce bir nokta dokuz milyon. Ne yapıyordu? Ana yol ve kasabaları dolaşıyormuş. Bakın. Yani bu da seçenekler arasına girebilir. Yani biz de köy köy dolaşsak olur aslında. Yani video maksat içerik üretmek. Ha, Türkçeleştireyim de hemen ne kadar kazandığına bakalım. Sadece sizin odaklanmanız gereken, ya böyle bir içerik üretiliyor. seksen üç videoda dört yüz otuz iki bin aboneye kavuşuyor. Yani hiçbir şey yapmasa da olur yani. Mis gibi abone gelmiş. Yani bizim ülkemizde de insanlar her şeyden çok daraldığını hissediyorum. Çünkü gündemi takip ediyorum. Yani telaffuz edemiyorum burada bazı şeyleri ama. O yüzden daha çok ne tür içerikler paylaşılır? Bir sonraki konumuzda aslında Türkiye'de ne tür içerikler tutar ve paylaşılır? Bir onların analizini yapalım. Hep yabancı kanallardan gidiyorum. Bir sonraki yayınımda T R için olsun, Türkiye için olsun. Şimdi buradan direkt iki bin beş yüz ile yedi bin dolar arası <laughs> aylık kazancı var. Azımsanmayacak kadar güzel bir para. Yani günlük limitleri de çok çok iyi. Hemen bir sonraki yayında hop, bu clean geldi yine. Kapattım. Bir sonraki yayınıma geçiyorum. Bu yayın bildiğimiz, bakın şurada da zaten başlığı var. Biography Channel. Ve dikkat edin, kapakların hepsi yapay zeka. Yani dersiniz ki yapay zeka para kazanıyor. Evet, kazandırıyor. Çünkü bir sonraki sene artık yapay zekala YouTube'da da içerikler üretmeye başlayacağız. Alternatif yollardan üretip paylaşıyorduk ama YouTube'un kendi yapay zeka, zeka entegresi çıkıyor. O yüzden direkt kendimiz yapıp burada paylaşabileceğiz. Burada işte biyografi neler yaptığından bahsediyor.
Ve izlenmelere bakın, dört gün önce otuz bin. Yani bir üç yüz seksen videoya bir nokta otuz beş milyon abone. Yani çok çok güzel. Bakın iki yüz kırk yedi binden yüz on dört bin, yetmiş dört bin, elli iki bin. Yani ortalama yüz elli bin falan desek olur herhalde. Aynen yüz elli bin desek olur. üç yüz yirmi üç bin de var. Şöyle bir tane tıklayalım bakalım. Reklamı koymuş Wikipedia'dan. Bakın görüntüler hep eski. İnternetten bulunan görüntüler bunlar. Yani oturup bir saat böyle biraz araştırma yapıp ve bu konuları da ChatGPT'ye yazdırıp direkt bu şekilde bakın görsellerle süsleyip
Father, Hussein Abd al Wasn't sheep herder.
yayınlayabilirsiniz. Hemen
Some accounts state that he abandoned.
bu sesi de yapay zekayı seslendirmiş ve yapay zekanın sesini de birazcık şey yapmış. Yavaş, slow moda çekmiş. Bu da Eleven Labs'te zaten şeyi var. Hemen geçiyorum. Ha, parasına, evet evet. Parasını unuttuk. İnsan profilleriymiş kanalın ismi de. Tıkladım. Geldim. Bu da çıktı. Evet, değil mi? Gözlerinize inanamıyorsunuz. <laughs> seksen yedi bin dolar aylık kazancı. Ve bu adam ne yapıyor? Yani sadece ve sadece görsel kullanıp metin yazıyor ve o metni de seslendirip direkt önümüze seriyor. Alın izleyin. Bildiğimiz biyografi, ünlü insanların veya devlet adamlarının biyografilerini yayınlıyor. Hatta şu yazılara bakalım. Ha, Ted Bundy e, belgeseli vardı. İzlemiştim. Yani o, o da bir seri katil olduğu için suç belgeseli çekmiş. Amerika Birleşik Devletleri başkanlarını çekmiş komple. Roma'nın Unutulmuş Büyük İmparatorluk belgeseli. Ha, yani bak buradaki mesela dedim ya, bir önceki yayınından da bahsettim. Şunları mesela kendinize örnek alabilirsiniz. Aynısını birebir yapmanız gerekmiyor veya yapmamanız lazım. Onu da belirteyim. Ama bundan biraz kopya çekebilirsiniz. Yani bunu Mafya Suçun Kralları belgeselini ChatGPT'ye yazın. Deyin ki ya bana bu yazıyı, metni baz alarak veya örnek alarak bana on tane metin üret YouTube başlığı olarak desen zaten sana on tane metni üretecek. İçinden birini seçip o metni de bana işte kaç dakika, üç saatlik, gerçi biz üç saat değil de sekiz dakikalık bana o konu hakkında bir metin yaz, YouTube'da görsellerle beraber paylaşacağım deyip yaparsanız bakın bakalım ChatGPT size neler söylüyor görmüş olursunuz. Evet, geçiyorum. seksen beş binde fena değildi ya. Biz de mi açsak böyle bir kanal? Bir sonraki bu neymiş? Hemen üç yüz doksan dört videoya bir nokta yetmiş beş milyon. Of, süper. Bu da güzel. Tanınmış şirketlerin iş ve pazarlama alanındaki ilginç konularına dair videolar. Direklerin azalışı ne oldu diyor. GoPro'nun düşüşü. Bakın görüyorsunuz. Bir gün önce Ferrari ve Lamborghini. Adobe tartışmalı tarih. Artık neyi tanıtıyorsa burada. Mod Pizza mı Blaze Pizza mı? Chevy neden başarı, başarılılar? Reddit başarı mücadelesi. Ve izlenmelere bak. Müthiş izlenmeleri var. Şimdi bakalım. Az önceki seksen beş bindi. Bakalım bu ne kadar olacak bir görelim. Tabi bunlar yani rakamlar varsayım rakamlar. Yani direkt bu doğrudur diyemiyoruz. Bölüm başına geliri hesap ettiğinden ötürü izlenmeleri topluyor, çıkartıyor, bölüyor, çarpıyor. Bize o rakamı veriyor. Alın bu da üç K. Yani biri seksen beş bin, biri üç K. Vallahi ikisi de fena değil parasal yönde. Neyse. Bu da devam. Anlaşıldı bildiğimiz şey. Ee, ünlü şirketlerin yükselişi veya çöküşü. Giriş de fena değil. Bakın hep grafik. Aynen. Stok video, grafik. Bunlar hepsi stok video. Alın bir tane de herhalde follow diyor. Instagram, Twitter, artık Facebook neyse. Ne anlatıyor? Dava açılmış. İşte vesaire vesaire. Yani alın bakın. Direkt burada konuyu da önce yapıştırıyor. Sonra metni okuyor üstüne. Hemen bakacağım yapay zeka mı diye.
Figma, not only Adobe's biggest acquisition, but one of the largest ever for a software.
Company. Figma was
Yani yapay zekaya da benziyor, yapay zekaya da benzemiyor. Ama biz yaparsak yapay zekalı yapabiliriz. Direkt bir sonrakine geçiyorum. Ha, bu ise karşılaştırma. Şimdi neyle neyi karşılaştırıyor? Hemen ona bakalım. Hakkında da mübarek hiçbir şey yazmamış. Photoshop, işte Cinema üç D, After Effects vesaire. yüz on bir videoya yedi yüz yetmiş sekiz bin abone. Uf, bu da çok iyi. Türkçeleştireyim de bari neyi karşılaştırdığını bir görelim. Kategoriye göre en hızlı nesnelerin P O V deneyimi. Hızlı karşılaştırma kategoriye göre en hızlı nesneler. Bakın. İkinci Dünya Savaşı uçakları. Hız karşılaştırması üç D füzeler. Hız karşılaştırması üç D gelmiş en iyi hızlı spor topları. Hayvanlar. Yani bence çok iyi. Hemen şundan bir tanesini tıklayacağım. Dediğim gibi yine stok görüntüye devam. Aynı stok görüntü. Hemen devam edeyim. Bakın görüyorsunuz hep simülatörde oyun da olabilir. Oyundan da almış olabilir. Veya stok görüntüsü olarak olabilir. Falan. Bu da aslında tercihlerin arasına girebilir. Severseniz böyle şeyler yapılabilir. Hemen bir tıkladım. O hiç fena değil. yedi bin dolarla on dokuz bin dolar arası ve rankı yukarıda. Görüntülenme iki nokta altmış yedi milyona ulaşmış. Yani iki milyona ulaşacağız. Biz de aylık yedi dolardan başlayacak fiyat alacağız. Bence çok çok iyi. Yani beş tane niş içeriği ben sizlere tanıttım. beş niş içeriğinden istediğinizi alır, özgünleştirip kullanabilirsiniz. Veya onlara örnek alıp daha farklı yollara da eğrilebilirsiniz. Yani o tamamen size kalmış. Bu da bir yaptığım içeriklerin aslında reklam olup olmadığını reklam söylüyorum ama bunların hiçbiri reklam değil. O da bir gerçek. Çünkü herkes kendisinden sorumlu. Dediğim gibi girişimcilikte de kopya çekiliyor ama eğer ki bir sınava gireceksiniz, kopya çekerseniz o sınavdan da kalıyorsunuz maalesef ki. Niş içeriklere meraklıysanız ve daha fazlasını öğrenmek de istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.